Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Akrep, Akrep Yay burcu ile devam ediyoruz. Evet. Evet, Yay burcu sekiz on dört Ekim haftası seni neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Sevgili yaylar, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Yay olan arkadaşlarım. Pars da e, <laughs> yanımızda masanın üstüne çıktı tam videoya başlarken. Umarım gelmez kartların üzerine ama gelirse de yapacak bir şey yok tabii ki. Evet sevgili yaylar, haydi bakalım, beğenen, abone olan herkesin niyetine olsun arkadaşlarım. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Haydi bakalım Yay burcum genel enerjilerde bize neler verecek bakalım. Kanalın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapılan destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Ee, bunu da Instagram Duru Fal'dan paylaşıyoruz. <clears throat> Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet sevgili yaylar, kolektife bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz açıklamalardaki linkten, her videonun altında bir açıklama vardır. Açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, genel enerjine baktığımda e, haksızlığa uğradığım bir konu var ama burada diyor ki bir haksızlıkla bütçesel olarak sıkıntıya da düşmüş olabilirsin. Bu böyle bir haksızlık da olabilir. Ee, hakkını alacaksın. Hakkın olan sana gelecek. Adalet tecelli edecek dedi. Ee, bir konuda da hani bana haksızlık yapıldı ama haksızlığımı anlatamadım ya da alamadım hakkımı ya da evet biz ayrıldık, hakkıma girdi ama ben onu bıraktım, Allah'a havale ettim gibi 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 durumlar olabilir. Burada diyor ki e, bu konuyla alakalı adalet yerini bulacak diyor arkadaşım. Ancak geçmişi bir geçmişte bırakmak e, ve yeniye yönelmek zamanı gelmiş olarak veriyor. Sevgili yaylar, hareket, hareket ama hayallerine istinaden hareket, çünkü dileğin gerçekleşecek dedi. Talihinin açıldığı bir döngü, sen de olumlu olarak düşünürsen bu döngüye bir an önce gireceksin. Çünkü düşüncelerin de çok önemli diyor burada. Kamera sallanıyor, şöyle bir düzelteyim. Düşüncelerin de çok önemli dedi. İyi olmaya, olumlu düşünmeye dikkat edersen düşündüğünü yaşayacaksın arkadaşım. Bu dönemde birazcık ara, e, para harcamalarına, hatta para değil de duygu olarak da müsriflik yapma, fazla duygu verme, fazla para harcama. Bu dönem birazcık kaynaklarını akıllıca kullan diyor arkadaşım. Aynı zamanda e, böyle bir ani bir haber, heyecan verici bir haber, bir fırsat karşına çıkacak ve hızlı bir şekilde harekete geçeceksin. Ee, ve bu harekete geçme olayı da senin karşına beklediğin bir fırsat ya da beklediğinin üstünde bir fırsat çıkıyor, çıkacak diyor arkadaşım. Bu da muhtemelen işinle alakalı bir güzellik yaşayacağını gösteriyor bize.
Evet, peki klasik tarot bize ne verecek Yay burcu? Yakışıklı Pars'la birlikte video çekiyoruz bugün. Göremiyorsunuz siz, gözümün içine bakıyor orada. Anneciğim. Gel anneciğim. Evet Yay burcu'm, gelme anneciğim. <laughs> Şaka yaptım. Canı isterse birazdan dahil olur. Evet, haydi bakalım. Yaylar. Ee, az önce söylediğimiz gibi ve merkezde yine adaleti verdi. Evet, birisi canınızı yakmış, gitmiş birisi. Kolektifte. <clears throat> Bu kısımla uyumlanan arkadaşım, kolektifte ayrılanlar, e, biraz haksızlıkla ayrılmış olabilirsiniz. Haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Ancak burada diyor ki artık yeni bir dönem başlayacak, başlangıç dönemi olacak dedi. Ee, yani sıfırdan başlama, tekrar başlama durumu olacak. Ancak bu kişi gelecek. Bu kişi geldiğinde biraz samimiyetini sorgulayabilirsin. Birazcık e, inanmayabilirsin, güvenmeyebilirsin. Ancak bu kişi gelecek dedi. Ve bunun gelmesiyle de kendini çok güçlü hissedeceksin. E, özgüvenin artacak ama merak etme diyor adalet. E, yaşattığı birçok şeyin bedelini ödeyerek gelecek. Birçok şeyin bedelini <clears throat> ödeyerek senin karşına <clears throat> çıkacak olarak veriyor. Evet, devam ediyorum. Kupa onlusu, Aziz, kupa dokuzlusu, kupa dörtlüsü, asa onlusu, İmparatoriçe ve asa prensi. Bu kısımla uyumlanan arkadaşım burada e, bir takım yüklerin var, sıkıntılarını çözmeye çalıştığın bir sorunun var diyor. Hani gerçekten elini kafana almışsın, e, detaylı detaylı düşünüyorsun, nasıl çözeceğini, nasıl toparlayacağını, nasıl düzene sokacağını düşündüğün bir evreden geçiyorsun dedi. Çok pardon, şöyle yapalım. Videoyu durdurmak istemedim hiç. Şimdi burada diyor ki, evet bu düşündüğün, derin derin düşündüğün konuyla alakalı da bir rahatlama yaşayacaksın. Çünkü birinden bir haber geliyor. Bir, bir şey de vaat etmiş olabilir. Aziz kartı diyor ki birilerinden destek, desteğe istinaden de haber gelecek. Bu seni birazcık şaşırtacak ama üzerindeki yükü de alacak dedi. dedi. Ee, bir bolluk enerjisi içerisine gireceksin diyor arkadaşım. Evet, devam ediyorum. Kılıç yedilisi, kılıç dokuzlusu, asa sekizlisi, kılıç onlusu, Asa şövalyesi, kılıç beşlisi ve asa ikilisi. Sevgili Yay burcum, şöyle baktığımda şu dört kart diyor ki sürekli bir hüsran, beklentini karşılamaması, beklentinin karşılanmaması ya da umduklarını elde edememek, bundan kaynaklı sürekli bir hüsran yaşamak, hayal kırıklığı yaşamak durumu içerisindesin diyor. Yani birçok konuda hayal kırıklığı yaşamışsın. Bu zamana kadar beklediğin, umduğun elde edememişsin. Bundan kaynaklı da birazcık yorgunsun. Ama diyor ki etrafında gerçekten samimi olmayan karakterler var. Yani birçok konuda şu şekilde hüsran yaşamanın sebebi etrafındaki insanlar. Ya senden bir tık önce adım atıyorlar ki bunu sen duyuruyorsun onlara ya da gerçekten enerjisel olarak seni dibe çekiyorlar. Şimdi yolun açılacak arkadaşım. Ancak burada diyor ki tek başına devam et. Ya da beklediğin güzellikleri paylaşma. Çünkü etrafındaki insanlar çok samimi insanlar değil. Beklediğin haberleri paylaşma. Beklediğini bile kimseye söyleme. Ee, bundan sonra böyle yaparsan eğer toparlanacaksın olarak veriyor. Peki Yeşil destemin bize mesajı nedir sevgili Yay burcum bakalım. Gece gündüz, mahkeme, alyans, haç, tapınak ve çocuk. Şimdi Yay burcum burada ee, bir takım bilinmeyenler açığa çıkacak. Bilmediğiniz olaylar, bilmediğiniz haberler kulağınıza gelecek. Sizi biraz şaşırtabilir. Ee, ancak bu e, fiziksel ya da psikolojik olarak acı çektiğiniz konuyla alakalı olacak dedi. Ee, bir evlilikte bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Bir ilişkide bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Bundan kaynaklı şu an iletişimsiz ve hiçbir şeyden haberim yok, haber alamıyorum dediğiniz durumda olabilirsiniz. Ancak diyor ki lütfen duaya yönel. Lütfen duaya yönel. Manevi inancın yükselecek, bu sana çok iyi gelecek ve sonrasında zaten yeniden doğuş olacak. Çünkü karşındaki insan da biraz muhakeme halinde, sen de öylesin ve karanlığın ardından merak etme o güneş doğunca eril dişil dengesi yakalanmış olacak dedi. Ve burada alyans zaten tekrardan e, ya o evlilik ya da o ilişki tekrardan toparlanacak olarak veriyor arkadaşlar. Peki soru cevap kartım bize ne söyleyecek bakalım. Üç tane kart alacağım Yay burcum. İsterseniz videoyu durdurun. Ee, tek kartı seçin, tek soru sorun. İsterseniz üç karta da ayrı ayrı soru sorabilirsiniz. Birinci kartım, ikinci kartım ve üçüncü kartım. Evet sevgili yaylar, birinci kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı kesin. İkinci kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı belki.
Üçüncü kartı seçen arkadaşım, sorunun cevabı yakında netleşecek dedi. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.